Selam arkadaşlar. Bugün bugün yeni meta olan sinsi pençeli volibear deneyeceğiz. Invite'a gidiyoruz derken şöyle bir koşalım üstüne doğru. Hala koşuyorum üstüne doğru. Madem öyle, madem öyle hepsimiz takılır stana. Hepsi mi takılır stana? Yapmayın kızlar, yapıştır sen. O tutsun, gel beni tut bir de kanka. Aman hocam be. Aman o daha ne yapalım onu bunu niye tutturuyorsun deli. İyi, başarı güzel. Aha ben bunların kafasına atlarım ha. Warwick yok burada. Warwick, Warwick. Tamam hadi çalalım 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 çalalım. Madem geldik bu kadar. Aha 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 Rengar yok dedim. Rengar buradan çıktı. Ulan Rengar. Ulan Rengar. Atlar mısın geri? Geri gelir o Rengar. Korkutmayın oğlum çocukları lan. Ha sen onu tek buldun ha. Onu tek buldun. Tabi canım. Gel buraya. Anasını satayım maça bak. Şimdi o Rengar çarpını kullandı az önce minyona. Ben onu gördüm. He, gördüysen bitmiştir. Hani Rengar'ı rahat bırakmayacağım. Mavisinde çarpı atıcı bunu çalacağım. Z. Hala almaya çalışıyordur bence. Aa, farkında farkında. O da farkında. Flash'ın da yok senin. Senin flash'ın da yok. Aynen öyle mavicim, teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Ben bırakır mıyım oğlum sana bunu ha? Şimdi bu kırmızısına gidecektir. Direkt ben bunu alıp direkt kırmızısına gitsem uzun sürer ya. Enayi yazayım da iyice sinirlendireyim çocuğu. Ha sırtıyor tamam. Topa çıkacağım baba buradan. Direkt çok belli ettim be yavrum. Olsun. Tamam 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 çok belli ettim. Dön bir anda geri. Dön bak, çok güzel skillini de kullandı. Yapıştır aslanım. W'su geldi ya. Ama olsun. Vur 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 mükemmel. Hadi oğlum beni ne yavaşlatıyor bu kadar be? Bu kadar yavaşlamasam öldürdük. Aha midden flash geldi. Mid'i öldürebilir miyiz şimdi? Akıllardaki soru. Direkt üstüne doğru koşarsam bence olabilir. Şuradan görünmeden. Şu an burada bir yerde. S V P V P sana da V P pezevenk. Sıkıntı yok beyler. Ronaldo bile boş kaleye penta kaçırıyor. Biz ne olmuş yani bir kere öldüysek? O stacklerini bırak sonra gel. Aha. Aha stacklerim bitti hayatım. Gel bakayım şimdi buraya. Öyle bir şey yok. Yırt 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 bir şekilde yırt. Bir şekilde yırt. Yırtıyorum beyler. Yırtıyorum beyler. Yırttım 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 yırttım. İntikam dedim oğlum, intikam acın yemem mini mini. Ha, şimdi Rengar bana doğru geliyordu. Rengar geri çekti. Fark ettin mi şu an? Erkek ayalarınla yakalarız onu. Hadi tam karşına attım Rengo. Neredesin Rengo? Neredesin mavi gözlüm? Kızlar bota geldim. Aa Rengar'a bak nereden çıktı. Rengar'a bak. Tamam bitkinliği attın, ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi, bitkinliği attım. Aha bunu öldürüyoruz. Bunu yırttık beyler. Ama hepinizin şeyi mi var ya, flash'ım var ya. Hadi gelin gelin gelin, öleceğim anasını satayım.
Şimdi güzel kardeşim, ben adamların üstüne doğru koşuyorum. Oradan bir yandan K S, bir yandan ne bu neden oradan minyon kesmeye devam ediyor? Mide geliyorum. Direkt mide geliyorum. Adamımız altı level. Geldim, yapıştır. Yapıştır babacım. Aha, aha ultiye bak. Kaldırdın lan. Kaldırdın lan, helal olsun lan. Ha? Ne oluyor, ne oluyor? Hemen burayı itelim. Bir sonraki dalgayı da ben alacağım. İntikam, intikam. Öyle sen dalga geç, ben de kola içiyordum o falan. Aha, Rengar. Keser miyim? Bilemiyorum ama kaçacağım. Tekrar dönebilirim. Nah, nah kaçarım. Nereye kaçarım? Adam vuruyor baba. Baba adam nasıl vuruyor? Anasını bak şimdi başlayacak dışarıda bana. Asist aldım da ne işe yaradı asist? Adam nasıl vuruyor baba? Adamda bir item yok, bir dişlik ama var be. <laughs> Oğlum bak bak şimdi sen bekle. Önce bota, sonra sana Rengo. Geliyorum arkadaşlar, girin. Gir oğlum. Gir oğlum, gir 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 gir. Girsene lan. Girsenize lan. Oha oha, benim hasara bak. Dur, daha yeni başlıyor her şey. Yeni başlıyor. Yırt bu sefer bak, zeri vurdun mu vurmayı biliyorsun pezevenk. Yırttım yırttım, aldın, uzaktan yırttım ha bu sefer, gördün. Tamam, bu saatten sonra beni öldüremezler çünkü sisi pençem bitti. Bir de tarayıcı çekelim kendimize. Şimdi Rengor çık lan karşıma. Ha? Nasıl kaçıyorsun ki? Harbi alakasız ha. Allah seni totemi şekline sokayım. O nasıl totem şekli ya? O adam sandım ha. Ona boton oluyor. Oğlum her yerde action var. Bir dakika, botu unuttuk. Kanka seni sattım. Aa, seni çok fena sattım. Özür diliyorum. Özür dilerim. Bir adım sağa, bir adım sola. Bir vurdum. Bekle de geleceğim ki. Ha öyle gelme. Öyle artistlik yapmaya devam et bana sen. Ya öl. Baba baba Rengar'a bak. Rengo'ya bak. Rengo'ya bak. Nereden geldin pezevenk? Sen nereye taşıyordun onu? Ha, asist aldım. Bundan da alır mıyım? Zor gibi. Aldı. Aa, bundan da aldım. Güzel lan, bir kill parası daha çıkardım ha. Karşı takım dişli çıktı ha. Dengeli gidiyor şu an oyun. Sardı beni şu an. Geldim lan sona, uyuma lan sona. Sona uyuma lan sona. Yırt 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 yırt. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. O gitti, bu kaldı baba. O gitti, hatta bu da var baba. Yırt. Yırt senin çara gibi Allah'ına kurban be. Gel gel gel, sen de gel gel. Gel sana da bilendim. Tutun lan şunu. Tutun lan şunu.
Hah. Lan adam alt üstü tutacaksınız lan adamı. Adamı tutacaksınız. Na adamdan başka her şeyi vurdunuz. Sinsi pençeyle yanına gittim. Vur aslanım, adam budur ya. Olay budur moruk. Çar başladı çar. Onun dışında arkadaşlar şu ana kadar video hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip abone olmayı kesinlikle unutmazsanız sevinirim. yüz bin, yüz yirmi bin abone olacağız. Şu Rengar'ın kırmızıyı çalayım ben de. Can biçen mi Talistar mı? Şu an için şunu alacağım. Sonrasına bakılır. Şimdi botta bot çok açılmış bizim. Büyük ihtimal birazdan ölecekler bak. Bak bak S S atayım da var, ölmesinler oğlum. Baba ölü, ölü, öldünüz lan. Bak Rengar da orada herhalde. Aynen. Yani kulenin altına gitmişsiniz oğlum adamların. Normal değil mi lan? Hı? Sana bir tane stun çakayım. Çok güzel adamım. Bakayım devamı gelir mi? Şu an değil. Rengar da orada. Galio'yu bekliyorum. Galio'nun ultisi yok. Sen ne yaparsın lan? Sen ne yaparsın lan? Hadi oraya kaçınca şöyle kaçabileceğini mi sandın lan? <laughs> Rengar'la beraber uçtum anasını satayım. Bir dur be. Bir dur be. Ben nereye atlıyorum? <laughs> Aman <laughs> oğlum kaçmaları lazımdı. Geri vites yaptılar ben flash atınca. Benim item bitti mi? Benim talistarım bitti. Dönüyorum. Yalnız şu ana kadar Fiora muazzam oynamamış. yüz kırk dört farm dakika on altı. Baksanıza muhabbete. Aha Fiora. Nerede yedim paraları söyle. Aha. Dedim tam arkaya flash atacaksın. Pençeyi çaktım. Çünkü öyle bir yaklaşımı vardı. Allah'tan öldürdük yine. Evet, ultiyi de fullledik. Bebeğim neredesin? Rengar karşıma çıkıyorsun şu an. Vallahi çıktı. Oğlum ne vuruyor? Çara bak, çara bak. Gerek var mı hayatım yırtmana? Yırttım ben onu, yırttım. Aha ışından geliyor. Kaç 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 kaç. Bir cacık yok burada. Anasının bu tepkiyi vermek zorundaydım. Hadi be, hadi be. Bir tane daha be. Bir tane daha flash atan kimdi lan? Ulan çok yakındı be. Aha öldürdük, tamam can biçen. Oradan da asist geldi. Gençler ejder çıktı, farkındayım. Sakin olun. Aha ejder aldılar. Oba. Oba. Aha alev çıkıyor. Tamam, bu daha iyi oldu bizim için.
Aman vermiyor.
Kaçma lan. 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 Öyle bir kaçış yok. Hop bari itemi kullanalım. Baba adamlar midye almış, biz de burayı yarıyoruz. Yar babacım, yar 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 yar. Şimdiki itemimiz can çalmaya karşı bir şey olması lazım. Şunu alalım bakalım. <laughs> Orna bak, beni benim şey yapayım diyor. Geldim balım. on dört level yapabiliyor mu lan? Ha vallahi yaptı. Ne yaptın lan? Spençeyi yaptı. Vallahi yaptı ha adam adam. Gel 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 gel. İrelia'yı tek yakalamışız. İrelia'yı tek yakalamışız. İrelia seni bir baitleyeyim önce.
Ya enayi. Ben yer miyim o numaraları ha? O numaraları yer miyiz lan? Ama ölebilirim şu an. Rengar Allah'tan onu atladı. Ben de sana atlayayım hayatım. Seni de yardık. Başka kim var? Başka var mı başka? Gel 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 gel. Neredesin lan? Tutturamıyorum oğlum. Gel düzgün dursana, yukarı çıkma. Aa, E koydu o, bir tane E koydu. Gelecek ha. Nice hocam, yapıştır hocam. Benim gözler gitmiş ya sabahın altısı. Ondan mıymış? Ben de E attı diyorum. İrelia sandım. Barona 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 baron baron. Beyler buradan bir ejder yaparız. Bir base atayım ben. Oğlum ejdere çok vardı. Ha, aa, kapışma varmış. Sanırsam benden başkası öldüremeyecek onu. Beyler çıkın. Vay ananı arvadını, adama bak ya. Oğlum bedava ejder verdik lan adamlara. Vallahi bak ha. Anasını satayım, çok kötü oldu. Heh, baron piç. Baron çöp. Abi hadi abi toplaşın abi. Abi geldik, dayan. Dayan, çok güzel satıyorlar şu an. Dayan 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 dayan. Sen de dur. Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Hadi bu size moral olsun, motivasyon olsun. Çok güzel atladık, yok ettik be. Tamam hadi yer şimdi yer arkadaşlar. Yarın kim o? Kim o? Rengar'a ulti aç. Açsan kaç yazar lan Rengar. İstediğin kadar ulti aç. Yapıştırın beyler, koşun beyler, hayvan gibi koşun. sıfır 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 saniye olabilir Nami'cim, kusura bakma. Voli efendim hayatım. O ne lan? Rengar'a bak, gelişe bak. Ah o beni tutmasaydı var ya. Yapıştırın arkadaşlar. Kuleye. Aha tuttu lan. Vallahi tuttu lan. Vallahi tuttu lan. Anasının nikahı lan. Kanka bir tane daha vurabilseydim. Olsun, o kaçamaz bir yere. Zeri düz vuracağım mı buna? Düz vurma skillin yok. Pezevenk. Vursana şuna. Şimdi dönmemiz lazım. Dön dön dön, satarsınız. Net satarsınız. Ormanda kapatıp kesmemiz lazım. Ha çok güzel. Aynen öyle. Hadi lan. Lan bir tane daha lan. An. O da olur. O da olur hocam. Zeri yok piyasada. Zeri yok. Gel bebeğim. Yapma be. Yakala be. Hop. Lan öl. Öl lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşına kaçıyorsun ha. Yemezler aslanım beyler, kötü oldu. Aha Rengar geliyor. Gel lan, kim geliyorsa gelsin lan. Gel bana atla ha, aynen ha. Beni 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 mi tekleyeceksin? Beni mi tekleyeceksin oğlum? Enayi. Rengar'ın tipe baksana diyor. Adam haklı moruk. Tut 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 tut. Tut yapıştır arkandan ben dönemez de dönemez de sana. Hiçbir şey yapamaz sana. Sana hiçbir şey yapamaz. Sana hiçbir şey yapamaz. Rahat ol, adamsın. Tamam, toptaki hidi aldık. Ver bana canı balım. Çıkın arkadaşlar, çıkın, satarsınız. Beyler çıkın. Gözünüzü seveyim, çıkın. Bakın çıkın. Bakın çıkın. Bu satıyor, enayi satıyor. Vur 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 vur. Çıkın çıkın çıkın. Şimdi çıkın. Şimdi dönün. Şimdi şimdi dön, şimdi dön. Şimdi çık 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 çık. Hadi oğlum hadi hadi, bir şey gelmiyor elimden, çıkın.
Dön. Ejder'e gel. Ejder'e gel. Dön. Bu kim? Bu kim? Nereden alanı seni karakter diye. Ah öldük anasını satayım. Son ejderi de verdik. Kule gidiyor lan. Kule gidiyor lan. Kule gitti lan. Kule gitti lan. Vallahi boku bokuna ejder veriyoruz ya. Baba beş kişi koşsak. Yapıştır şuna ultiyi. Yapıştır şuna ultiyi işte be. Koştur beni. Beni koştur. Ay ananı satayım ya. Geliyorum la. Yapıştır yapıştır yapıştır. Allah ne verdiyse vurun. Vurun aldık, buradan aldık, süper. Adam ölüyordu lan. Harbi adam ölüyordu lan. Devam devam devam. En sağlamlarından biri bitti. Bizim adam ne yapıyor? Sen ne yapan? Sen ne yapan? Gel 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 gel. Tuttuk bunu tuttuk. Onu tutamadık, bunu tuttuk. Yapıştırın beyler. Aynen öyle. Sıkıntı yok. Can çektik. Vurun lan. Vurun, ölmüyor insan evladı, ölmüyor. Sıkıntı yok. Mu- muazzamsınız. Muazzam, muazzam. Yine müthiş bir maç. Yine Ogün Demirci. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çıkarken aşağıdan abone olmayı unutmayın, rica ediyorum. Hala sesimi duyanlar varsa da beğeni atabilirler. Yarın görüşmek için zil açabilirsiniz. Öptüm. Bay bay.